Merhabalar efendim. 1949 yılında Seyyid Kutup İslam'da Sosyal Adalet kitabını kaleme aldığında aslında bir başlangıç yaptığının belki kendisi de farkında değildi. İslam dünyasında özellikle de sosyalist aydınlar arasında adalet fikri, toplumcu bakış fikri yaygındı fakat bunun İslam'la irtibatı konusunda yazılmış eserler yoktu. Seyyid Kutup bir başlangıç oldu. Daha sonraki dönemdeki yazarlar, yani Seyyid Kutup'u takip eden ihvancı yazarlar, İslamcı dediğimiz yazarlara baktığımız zaman Mustafa Sibai'den daha sonraki dönemlerde İslam alimleri arasında önemli bir yeri olan Ahmet Raysuni'ye kadar birçok yazar adalet fikrini çalışmalarının merkezine yerleştirdi. Hatta siyasi İslamcılar adalet fikrine o kadar önem verdiler ki adalet kelimesini kendi projelerine, mesela Necmettin Erbakan adildüzen fikrini ifade ederken, yani kendisinin sosyal hayata ve ekonomiye nasıl baktığını anlattığı projesine adildüzen diye isim verdi. Adildüzen şeklinde ifade etti. Aynı şekilde kurulan partilerde de bu yansıdı. Mesela Tunus'ta Nahda Hareketi'nin kurduğu İslamcı Parti, El Adale ve Tenmiye Partisi, yani Adalet ve Kalkınma Partisi. Aynı isim Türkiye'de de yine kuruldu ve Adalet ve Kalkınma Partisi ile tanışmış olduk. Aslında İslam dünyasında özellikle ihvancı yazarların adalet fikrine yaptıkları vurgu mazlum, ezilen ya da işte diyelim ki dışlanmış, kenarda kalmış, fakir kalmış insanların onların etrafında, onların siyasi fikirleri etrafında toplanmasına sebebiyet verdi ve adalet fikrini kendi hareketlerinin merkezine yerleştirdiler. Tabii adalet çok önemli bir ilke. Adalet fikri yalnızca politikacılarla ve aydınlarla sınırlı kalmadı. Adalet fikri o kadar derin işlemiş, o kadar yerleşmiş bir fikirdi ki İslamcı aydınlar arasına aynı zamanda İslamcı alimler de bu fikirden etkilendiler. Makasıd-ı Şeria konusunda doktora çalışması yapan, yani İslam hukukunun kaynakları konusunda, gayeleri konusunda doktora çalışması yapan Mağripli, Faslı Ahmet Er-Raysun önemli İslam alimlerinden bir tanesi. Bu konuda, yani İslam hukukunun maksatları konusunda yaptığı çalışmalarla temayüz etmiş. Aynı zamanda ihvancı tanınan, ihvancı olarak bilinen alimlerden birisi. O yazmış olduğu bir eserde İslam hukukunun temel ilkeleri, evrensel ilkeleri adlı çalışmasında şöyle der. لَقَدْ اَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ. Biz Resullerimizi, Hadid suresinde 25. ayet-i kerime, sureye adını veren Hadid kelimesinde geçtiği ayet-i kerime, o ayet-i kerimede, o ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle der. لَقَدْ اَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَاَنْزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ. Muhakkak ki biz Resullerimizi açık mucizelerle gönderdik.
Ve onlarla birlikte kitabı indirdik. Onlarla birlikte mizanı, ölçüyü indirdik. Her konuda ölçü. Yani tartıyı, ölçüyü indirdik. Dengeyi, eşitliği indirdik. Niçin bunu yaptık? لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. İnsanların arasında adaletle hükmetsinler diye ya da insanlar adaletle hükmetsinler diye. Peygamberlerle birlikte kitaplar, vahiyler indirdik. Yine o kitabın içerisinde mizanı, ölçüyü indirdik ki insanlar kendi aralarında adalet fikriyle, adalet düşüncesiyle hareket etsinler diye. İşte Raysuni buradan 4 tane ilke çıkartır. Peygamberlerin gönderilmesinin gayesi adaleti ikame etmektir. Peygamberlere verilen mucizeler adalet içindir. Peygamberlerin aldığı vahiyler, yani kutsal vahiy, kutsal kitap adalet içindir ve peygamberlere bildirilen mizanla ilgili, ölçüyle ilgili tüm ölçüler yani hukukla ilgili, ekonomiyle alakalı, aile ile alakalı ölçüler insanlar kendi aralarında adaletle hükmetsinler diyedir. Ve buradan hareketle der ki İslam şeriatı, vahiy temelde adalet fikrini ikame etmek içindir. Adalet fikrini gerçekleştirmek içindir. Kime, ne zaman ve hangi durum olursa olsun istisnasız her durumda sizin aleyhinize dahi olsa adaleti yerine getirmek zorundasınız der Raysuni bu kitabında. Tabii çok önemli bir yaklaşım bu. Kardavi ve benzerleri de yine İslamcı yazarlar. Bakıyorsunuz ki adalet konusunda yazma, çizme, konuşma, söyleme, yani adaletin fikrini işleme noktasında oldukça önemli kitaplar kaleme almışlar. Temel hareket noktaları adalet fikri olmuş. Evet, adaleti savunmak güzel bir şey. Fakat adaleti mazlumken, zayıfken, fakirken savunmak, yani eşitlik istemek, servetten toplu insanların istifade ettiği kaynaklardan, ülkenin kaynaklarından yararlanma talebinde bulunmak, eşit yararlanma talebinde bulunmak herkesin hoşuna giden, herkesin istediği, arzu ettiği bir şey. Fakat bu adalet talep eden insanlar, yani ihvancı ya da İslamcı dediğimiz hareketler, bu hareketler başa geldikleri zaman adaletine kadar icra ettiler. Yani adil olabildiler mi? Mesela Erbakan başa geldiği zaman Türkiye'de adil olabildi mi? Mesela Adalet ve Tenmiye Partisi Tunus'ta başa geldiği zaman adil olabildi mi? İşte Sudan örneği, ülke parçalandı. Adaletsizlik o noktaya ulaştı ki ülkenin parçalanmasına sebebiyet verdi. İşte Gazze'de yaşanan hadiseler adil olabildiler mi? Filistin'deki ihvancılar ya da işte İran'daki İslamcılar. Türkiye'deki örneği zaten hiç söylemiyorum. Türkiye'deki örnek şu anda tüm canlılığıyla karşımızda yaşanıyor. Nasıl bir adaletsizliğin içerisinde, adaletsizlik içine düştüklerini insanların müşahede ediyoruz. Yani tarihte görülmemiş bir adaletsizlik. Yani Türkiye Cumhuriyeti tarihinde değil. Yani bu Anadolu topraklarında Hititlerden itibaren ya da İslam dünyasında Moğollardan itibaren, Emevilerden itibaren görülmemiş derecede bir zulüm ve adaletsizlik Adaletsizlik, bakın eşitlik yok yani adaletsizlik var. Moğollar çok daha fazla insan öldürdü ama çok daha adildi, ilkeleri, prensipleri vardı. O prensiplere göre hareket ediyorlardı. Fakat şu anda içinde yaşadığımız ülke öyle bir ülke haline dönüştü ki yani insanlar hiçbir şekilde ölçü tanımıyorlar. Kendi menfaatleri dışında asla bir ilke, prensip tanımıyorlar. Bu noktaya geldi insanlar. Adaletsizlik her tarafı kuşattı. İşte adalet diye ortaya çıkan bir hareketin, bir İslamcı hareketin, partisinin bu noktaya gelmesi karşısında insan hayretler içerisinde kalır. Ahmet er-Raysuni meselesini kapatayım. Ahmet er-Raysun konularda hassas. Zannediyorum ki bu konularda, yani adalet konusunda da ilkeli, prensipli bir insan. Kardavi'den sonra İttihad-ı İslam, yani alemi İslam'daki alimler, İslam Alimler Birliği diyeyim. İslam Alimler Birliği'nin başına geçti 1922'ye kadar. Yani 2022'ye kadar, yani geçtiğimiz yıla kadar, geçtiğimiz yılda ihvanı tenkit ederek ayrıldı. Neden? Çünkü her tarafta adaletsizliği temsil ediyorlar, adaletsizliği savunuyorlar. Kendi menfaat, şahsi menfaatleri dışında asla bir ilkeleri, bir prensipleri yok. İktidara geldikleri yerlerde menfaat, çıkar dışında bir ilke, yani adil diyebileceğimiz bir ilke tanımadıklarından dolayı tenkit ederek ayrıldı. Yani bu aslında bizim için de bir fikir vermesi gerekir. Yani adil insanların, adil alimlerin bizim içimizden çıkması lazım. İslam adaleti emrediyor. Madem ki adaleti müdafaa ediyoruz, İslam dünyasında nasıl ki Raysuni gibi alimler çıkıp isyan ediyorlarsa en üst seviyeden, yani bu böyle olmaz diyorlarsa, bizim dünyamızda, bizim ülkemizde de bazı İslam alimlerinin çıkıp adaletsizliğe isyan etmeleri gerekirdi. Bunu bekliyoruz ama maalesef böyle bir şeyle karşılaşmadık. Peki neden böyle oluyor? Yani insanlar adalet istiyorlar. Mazlumken adalet istiyorlar. Yani zulme uğradıklarında adalet istiyorlar. Fakat adaleti niçin istiyorlar? Adaleti istemelerinin temel sebebi ne? İşte bununla alakalı Peygamber Efendimizin hayatına, asr-ı saadete döndüğümüz zaman bazı örneklerle karşılaşıyoruz. Bu örneklerden en mühimlerinden bir tanesi Huneyn Savaşı'ndan çok büyük ganimetler elde edilmişti. Yani Peygamber Efendimizin Mekke fethinden sonra Huneyn Savaşı yapıldı. Bu savaşta çok büyük ganimetler elde edildi. Efendimiz yeni Müslüman olmuş bazı insanlara dağıtımlarda bulundu. Biraz fazla verdi gönüllerini almak için. İşte bu gönüllerini almak için biraz fazla verince birisi kalktı, dedi ki Hurkus bin Züheyr Es-Sadi Temim kabilesinden, Sa'd boyundan Zulhuveysire Temimi diye de meşhur olmuş. Bu şahıs kalktı, dedi ki "I'dil ya Muhammed" dedi. Adil ol ey Muhammed dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam men ya'dilu izâ lem adil buyurdu. Ben adil olmazsam kim adil olabilir ki dedi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kızdığını anlayan sahabeler bu konuşan kişiyi, peygambere hakaret eden kişiyi susturmak istediler, cezalandırmak istediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müsaade etmedi. Fakat o şahıs gittikten sonra şöyle bir uyarıda bulundu. Dedi ki bunun kabilesinden, Bunun adamlarından, arkadaşlarından ileride öyle insanlar gelecek, çıkacaklar ki çok dindar olacaklar. Müthiş Kuran okuyacaklar. Fakat Kur'an'ın o tilaveti, kelimeleri kalplerine inmeyecek, gönüllerine inmeyecek, işlemeyecek işlerine. Çok namaz kılacaklar fakat o namazın faydasını göremeyecekler. İslam'ın içine girmeleri ve çıkmaları bir okun avını delip çıkıp hiçbir şekilde avdan bir iz üzerinde bırakmadığı gibi süratli bir şekilde İslam'ın her meselesine el atacaklar. Her konunun içine girecekler. Şunu da yapalım, bunu da yapalım diyecekler. Ayasofya'yı da açalım, işte şunu da yapalım. Fakat hiçbir şeyi hakkıyla yapmayacaklar. Her şeyi bozacaklar, tahrif edecekler, dağıtacaklar, içinin ahengini bozacaklar ve kendi menfaatlerine o şeyleri, İslam'ın şiarını kullanacaklar ama asla iman kalplerine işlemeyecek dedi. Taif'ten sonra aynı adam tekrar çıkıyor. Peygamber Efendimiz Uyeyne bin Bedr ya da Uyeyne bin Hısın isimli işte o güne kadar, yani Taif fethine kadar, Hicri 9. asır, 9. yıl Taif seferine kadar diyeyim. Taif'in henüz daha teslimi gerçekleşmiş değil. Ama Taif seferine kadar hep Müslümanlara karşı olmuş bir adam Uyeyne bin Hısın. Uyeyne Fezare kabilesinin reisi, yani başına geçmiş bir adam. Uyeyne Hendek Savaşı'nda gelmiş, müşriklerle beraber Müslümanları kuşatmış. Ve demiş ki bana Medine'nin hurmalarının yarısını verirseniz ben sizinle barış yaparım. Peygamber Efendimiz vermeyi kabul etmiş ama Ensar hayır demiş. Cahiliye döneminde bile biz bunlara böyle kendi malımızı vermedik, teslim etmedik. Şimdi de vermeyiz. Bunun için ne gerekirse mücadele yaparız demişler, kabul etmemişler. Daha sonra Hayber Savaşı oluyor. Hayber'de yine Hayber Yahudilerin yanında, orada yine Müslümanlara karşı her hadisede askeriyle birlikte Müslümanlara karşı olmuş ve oradan bir para koparabilir miyim, ne menfaatim olur diye uğraşmış bir adam. Şimdi Peygamber Efendimiz Uyeyne'ye ve onun gibi dört ayrı şahsa Taif sonrasında Hazreti Ali Efendimizin Yemen'den gönderdiği, vergi olarak gönderdiği, haraç olarak, zekat olarak gönderdiği altınlardan dağıtıyor. Yani aslında şeklen bakıldığı zaman Müslümanlar o güne kadar karşı olmuş ama o gün gelip teslim olmuş, o gün Müslüman olduğunu ifade etmiş. Belki buradan, bundan sonra işte buradan bir menfaat temin edebilirim diye hani iyi gün dostu kabilinden işte bu dağıtma esnasında yine aynı zat Zülhuveysra ayağa kalkıyor. Diyor ki adil birileri, bir başkası konuşuyor. Bu doğru değil, bu adamlar bu işe layık değiller diye konuşuyor. Yani birileri, bu alan adamlar, ganimetten istifade eden adamlar bu işe layık değil deyince kendine bir fırsat buluyor. Belki bunu diyen insanlar samimi insanlar, samimi Müslümanlar. Fakat bunu bir fırsat olarak kolluyor adeta Zulhuvaysıra ve hemen kalkıyor, diyor ki Zulmetme ey peygamber. Zulümden sakın, Allah'tan kork, adil ol diyor Peygamber Efendimiz. Ben Allah'a karşı takvalı, korku sahibi, haşyet sahibi değilsem kim olabilir ki buyuruyor. Yerde gökte eminim. Allah bana inanıyor. Allah Teala benim emin olduğumu bildiriyor. Melekler emin olduğuma bildiriyor, biliyor. İnsanlara peygamberin Resulü emin olduğunu ifade ediyor. Göklerdeki adım emin, yeryüzündeki adım emin olduğu halde sen kalkıyorsun bana işte Allah'tan kork, zulmetme, adil ol diyorsun demeye getiriyor Peygamber Efendimiz. Ve Efendimizin öfkelenmesi, Efendimizin kızması üzerine sahabi Hazreti Halid bin Velid kalkıyor, diyor ki Allah'ın Resulü ben bunu cezalandırayım diyor. Peygamber Efendimiz belki ileride namaz kılar diyor. Müslüman olmuş. Muhtemelen namaz kılıyor fakat belki ileride namaz kılar. Namaz onun halini değiştirir deyince Halid bin Velid çok güzel bir ifadede bulunuyor. Diyor ki nice namaz kılanlar var ki kalbi başka, dili başka diyor Hazreti Halid. Firasetli bir şey ama Peygamber Efendimizin söylediği bir ümit varsa o ümidi yani zahiren bile olsa o ümidi korumak lazım. Efendimiz devamen diyor ki ben insanların kalplerindeki olanı çıkarmakla, ortaya dökmekle emredilmedim diyor Peygamber Efendimiz. Bir başka rivayette ben Muhammed arkadaşlarını öldürtüyor, kendi adamlarını öldürtüyor dedirtmem diyor. Arkadaşlarına karşı, kendi etrafındaki insanlara karşı nasıl bir güven verdiğinin de örneği bu. Peki Zülhuveysira'ya ne oluyor? Zulhuvaysıra daha sonraki savaşlara katılmaya devam ediyor. Çünkü ganimet var. Müslümanlar zafer kazanıyorlar. Kadisiye'ye katılıyor, İran fetihlerine katılıyor. Hatta bazı şehirlerin, bölgelerin fethinde kendi askerleriyle birlikte Zulhuvaysıra etkili oluyor ve takım başarılar da elde ediyor. Sıffin'de bakın çok önemli. Sıffin'de Hazreti Ali'nin yanında. Hazreti Ali'nin yanında savaşıyor. Fakat Hazreti Ali anlaşma yapıp ganimet ümidi kalmayınca, karşı tarafı yağmalama ümidi kalmayınca Hazreti Ali'nin karşısında harici dediğimiz adamların içerisinde, Hazreti Ali'ye isyan eden adamların içerisinde için ganimet yok çünkü. Ganimet istiyor. Karnını doyurmak, adamlarını doyurmak için ganimete ihtiyacı var. Adalet fikri aslında onun için kafasında adil olmak demek, ganimet elde etmek demek. Mal mülk sahibi olmak demek. Ve orada bir askeri birlik güçlenip, güçlenip bir kuvvet bulup bir dayanak bulduğu zaman o dayanağa istinad ederek Hazreti Ali gibi bir insana adaletli olmadın, adaletli davranmadın, bizi ganimetten engelledin, ganimet almamızı engelledin, savaşı kazanmak üzereydik, o insanları yağmalayacak, mallarına, mülklerine el koyacaktık diye isyan ediyor. Ve orada öldürülüyor. Bakın bir tarihi seyir. İnsanlar bir zaman İslam'a hizmet etmiş oluyor ya da hizmet etmiş gibi görünebiliyor. İşte bu görüntü neticesinde.
Bu görüntü neticesinde bakıyorsunuz ki bir adaleti koruyormuş gibi davranabiliyor. Peygambere karşı adalet güdüyor. Hazreti Ali'ye karşı adalet güdüyor. Fakat yani istediği, arzu ettiği şey yalnızca ganimet. Bu konuda ayet-i kerimede Zülhüveysre'nin durumunu şöyle tasvir ediyor. Ve minhum men yelmizuke fis sadakat. Zekat ve ganimetler konusunda sana ileri geri konuşanlar var. Sana ileri geri konuşup adil olmadın, zulmettin, Allah'tan kork diyenler var. İşte Zulhuvaysıra ve benzerleri. Fein utu minha radu ve in lem yu'tev minha izahum yeshatun. Eğer sen onlara bir şeyler verirsen, o ganimetlerden para verirsen yani, makam verirsen, yani maaş verirsen, yüksek bir maaş verirsen bu adamlara, bu tür insanlara, işte o yüksek maaşı aldığı zaman sen onları görürsün ki her şeyden razı olmuşlar. Mutlular, sevinç içerisindeler, seni alkışlarlar. Fakat bir şey vermediğin zaman, mahrum ettiğin zaman başka bir şeyler verenlerin peşine giderler. O zaman sana karşı düşman olurlar. Yani sana karşı her türlü kötülüğü yaparlar. وَلَوَنَّهُمْ رَدُوا مَا آتَاهُمُ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Şayet onlar diyor Allah Teala. Şayet onlar Allah'ın ve Resulünün verdiği şeye razı olup Allah'ın ve Resulünün verdiğiyle yetinseler, haklarıyla yetinselerdi. Ve kalu hasbunallah. Allah bize kafidir. Darlıkta da, zorlukta da, refah döneminde de her zaman Allah bize kafidir deselerdi. Eğer o zor geçindikleri zaman dilimlerinde Allah bize kafidir deselerdi, seytinallahu min fadlihi ve resuluhu inna ilallahi ragibun. Allah Teala fazlından, Allah'ın Resulü kendi lütfu ve ihsanlarıyla bize verir zaten. Allah'ın verdiğine razıyız. İleride de verir. Allah Teala nimetlerini lütfeder. Resulü nimetlerini lütfeder deselerdi onlar ve inna ilallahi ragibun. Biz Allah'a döndük. Allah'tan başka hiç kimseden bir şey istemiyoruz. Bir talebimiz yok. İnsanlardan bir talebimiz yok. Varsa da yoksa da sabretmeyi bileceğiz deselerdi onlar için muhakkak ki çok daha iyi olacaktı ama onlar bunu tercih etmediler. Onlar kendilerine bir şey verilmediği zaman, nimetten mahrum edildikleri zaman konuşmaya başladılar. Nimete kavuştukları zaman, gücü elde ettikleri zaman da bu insanlar asla adil olmadılar. Adaleti gözetmediler. Adalet yalnızca kendi istekleri, kendi arzuları, istikametinde kendi menfaatlerini olarak kullanılsın istediler. Adaleti, adalet düşüncesini bu maksatla istismar ettiler. Çok örneklerini gördüğümüz tarihte ve bugün de. Sultanlar, saltanatın elde eden gruplar, saltanatı elde edinceye kadar, gücü elde edinceye kadar mütevazi ve mahcubiyet içerisinde mücadele eden, tüm insanlar için mücadele ettiklerini, adalet için mücadele ettiklerini söyleyen insanlar. Bunun onlarca, yüzlerce örneği var. Tüm bunlar gücü elde ettikten sonra, saltanatı ele geçirdikten sonra, hakimiyeti ele geçirdikten sonra asla adil olmadılar, adaletten ayrıldılar, adaleti yerine getirmediler. İşte yaşadığımız, tarih boyunca yaşadığımız, aslında İslam dünyasının yaşadığı acı, insanlık tarihinde insanların yaşadığı acı ve zulümlerle dolu tarihin önemli kurallarından bir tanesi. Mazlumlar adalet talebiyle güç kazandılar fakat gücü elde ettikten sonra zalime dönüştüler, gaddar, cani birer zalime dönüştüler. Allah Teala bizi adaletten ayırmasın. Allah Teala bizi dünya nimetleriyle imtihan olup da imtihanı kaybedenlerden eylemesin. Hoşçakalın efendim. Bir başka videoda görüşmek üzere.